Twitch bitten nasıl kadar Twitch bitten kesinti yapmıyor. Daha doğrusu yani yayıncı %100 alıyor abi. Sen bana 100 bit attığında ben 100 bit alıyorum direkt. 100 bit 1 dolar, ben direkt 1 dolar alıyorum. Ama sen alırken Twitch seni sikiyor. Sen 1 dolar değil 1.2 dolar ödüyorsun. Onu sormaya çalışıyorsun galiba. Yani biti alan sikiliyor. Yok dediğim gibi Perkin, yayıncı bitten %100 alıyor her zaman. Abonelikten %50 alıyor. %20 falan almıyor. O %20 olayı ne biliyor musunuz? O şey... Şimdi Twitch'in bir vergi olayı var. Linux çok çabuk 10 12 ettiğin için. Evet, size kim bu bilgileri veriyor oğlum? Sizi çok sikiyorlar. Harbiden bir köprü satmak lazım ya. Her şeye çok inanıyorsunuz oğlum. Dur bekleyin, bir içecek alayım, konuşalım bunları. Nerede satılmış köprü? Abi Metaverse'de. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Şimdi <clears throat> o %50 %20 olayını şöyle anlatayım. Şimdi Twitch ezelden beri %50 %50 bu arada. Hiç değişmedi bu. Twitch ilk çıktığından beri, ezelden beri, Twitch ortaya çıktığından beri, oradan beri varım. Dedem be, Old G. O dönemden beri her zaman şeydi. %50 %50 idi. Fakat bu %50 %50 zamanında da şöyle bir şey var. Sen şimdi vergi vermek zorundasın. Twitch Amerika bazlı bir şirket olduğu için vergi vermek zorundasın. O yüzden de Twitch %10'unu, bu paranın %10'unu şeyde tutuyor. Vergi diye tutuyor. Ama senin %10'unu tutuyor. Yani sana gelen teknik olarak para %40. Ama sen hiçbir işlem yapmazsan Twitch'e partner olurken sana bir form, vergi formu doldurtuyorlar. O vergi formunda TC kimliğini girebiliyorsun. Çünkü TC kimliğini girmek şu yüzden önemli. TC kimliğini girerken şey gözüküyor. Amerika ile Türkiye arasında çifte vergilendirme yasası olduğu için, hani bir orası bir burası yasalan vergilendirmesin diye çifte vergilendirme yasası sayesinde Twitch normalde %30, Amerika'da normalde %30 pay alıyor. TC kimliğini verdiğin zaman kimlik vergi non olarak geçtiği için %10'unu şey yapıyor. %30 değil %10'a iniyor direkt. Türkiye'de ne yazık ki kimse okumadığı için next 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 resimlere görüp tıkladığı için herkes, yani birçok kişi yeni yayıncı veya bilmeyen yayıncı %30 veriyor vergi. Evet. Yani o Twitch'e yazmaz. Yapana yazar. Normalde %10'u. Yani birisi... Ha bir de sonra da şey veriyorsun. O da kötü. Tabii bir de Türkiye'ye ayrı vergi veriyorsun. Gelir vergisi. Tabii bir de o var. Şahıs şirketi tabii. Veya limited de olur. Tabii para bitiyor. %10 %28 gelir mi? Tabii.
Ki şahıs şirketi ise 128, yani şahıs şirketi ise dilimine göre değişiyor. Aylık vergi çıkıyor mu? Bana çıkıyor tabii canım. Aylık KDV vergim var. Aylık 100.000 TL kazanan bir yayıncının ne kadarı ona kalıyordur? Şimdi Twitch'ten mi başlıyoruz? 50K değildir bu arada. 50K bile değildir büyük ihtimal. Twitch, yani Twitch'in almadığı paydan başlıyoruz. Yani 100.000 kazandı ama Twitch de alacak. Her şey var. Tamam. 30K falan görür herhalde büyük ihtimalle. <laughs> Büyük ihtimalle 35K falan görür. Düz düz yaklaşalım. 30 30 30 30 o kadar o kadar. Şimdi şöyle bir şey var. 100 bin. %50'si Twitch'e gittiğini varsayalım işte 100 binin. TL olarak düşünüyoruz ama %50'si Twitch'e gittiğini düşünelim. %50'si Twitch'e gitti. 50 bin kaldı. Onun da toplamda bir de %10 da gidiyor. 40 bin TL kaldı. 40 binden başlıyoruz. Daha 40 binden başladık. Ondan da o 40 binin de yüzde, hadi diyelim en alt dilimde. En alt dilimde olmuyorsun gerçi öyle yaparsan. %24'ünü alsak. Onu da şöyle bölsem. 10 bin ediyor. 31 bin, 30 bin falan kalır. Tabii bir de muhasebeci tuttuğun için muhasebeci masrafları falan da var. Ona 1000 2000 de 28-29 falan kalır. Tabii bir de Bağkur falan da var. Yani 28-28 falan kalır büyük ihtimalle. Can Demir hayır değil. <laughs> Kalmadı. Kalmıyor işte ustam. <laughs> Aynen kalmıyor. Ben bunu ne zaman fark ettim biliyor musunuz? Ben bunu ne zaman fark ettim? TwitchCon'da ben Apex kazandım ya. Hatırlıyor musunuz? Onun parası geldiğinde yanlış gönderdiler zannettim. Yanlış göndermemişler. Ben bir de onu Almanya'da kazandım ya. Almanya'da kazandığım için Almanya'ya da vergi verdim onu. Tabii. Hem Almanya'ya hem Amerika'ya hem Türkiye'ye vergi verdim. Mr. Worldwide. <laughs> Paranın üçte biri bana geldi. <laughs> Şaplak manyağı oldum ya. Üf, müthişti yani. Keşke oynamasaydım dedim. Uçak biletini ödeyemedik. <laughs> Of.
<clears throat> Büyük ödüler mi? Her şey de aynı. Bitçiler nasıl kâr ediyordu? Oğlum adam para illegal iş yapıyor. Sence vergi mi veriyor o bitçi? Legal iş yapan sikilir oğlum Türkiye'de. Türkiye'nin kuralı budur. Legal iş yapan sikilir. İllegal iş yapan yaşar. Talos Principle vardı, evet. Evet, çok bir ponçik bir soruydu. Çok bir ahbe sorusuydu. Benim bir arkadaş otelde çalışıyor. Dur, okuyamadım. <clears throat> Benim bir arkadaş otelde çalışıyordu. Otelde boş oda olmasına rağmen otel dolu ama evde odam var kiralayabilirim deyip oraya atıyor turistleri. What the fuck? Şu müthiş bir yazı ya. Bu cidden müthiş bir şey ya. Aile izledi. Harbiden aile izlemişler ya. Müthiş bir omega lol. Biz bir aileyiz. <laughs> Family. Uf, çok kötü bir yazı. Yani kim bunu PR'ını onayladıysa inşallah çalışmıyordur şu anda. Ha, bir de şöyle de bir şey var. Millet şey demiş. Abi en büyük şirket bile bunu yapıyor. Filan diyorsunuz da en büyük şirket olduğu için bunu yapıyor arkadaşlar. En büyük şirket olmasa bunu yapmaz. Yani zaten en büyük şirket olduğu için yapabiliyor. Yok, Amazon'la falan alakası yok. Hani şeyle alakası var. Yani başka birisi olsa rekabet için şey yapıyorsun. Mesela YouTube niye %80 veriyor şu anda? Çünkü adam çekmeye çalışıyor yayın için. Ama YouTube ne zaman tekel olsun. Bak geçen şeyi siktiler YouTube'da. Shorts'a para vermeyecek. Shorts'ı normalde şey yapıyordu. TikTok'ta adam çekmek için Shorts'ta normal reklam gelirini paylaşıyordu. Şimdi havuzdan paylaşmaya başladı. Büyüdü büyüdü büyüdü. Shorts belli bir şey seviyesine geldi. İstediği seviyeye geldi. Tak. Siktiler. <clears throat> Reels ve Short'ta hipnotize çıkamıyorum. TikTok kullan. Daha iyisi. Hala diyorum. TikTok şu andaki en iyi sosyal medya. Hemen abone olun.